Dostlar hepinize merhaba. Telegram airdroplarından Goblin Mine Game nedir ona bakacağız kısacası. Şimdi burada goblinlerimiz mevcut ve yedi tane maden var. Pardon, sekiz tane. Şimdi ilk altı madende bronz para topluyoruz. yedinci maden açtığımızda ise gümüş para topluyoruz. Burada işte üç saatte bir, dört saatte bir maden doluyor. Madenleri de arttırıyor. Onların hepsini detaylı göstereceğim. Bunlar otomatik aldık biz. Şimdi birinci madene girdiğimizde günlük rezervler kısmında bunların hepsini maksimum seviye yapmanız gerekiyor. İşçiler tarafında aynı şekilde maksimum seviye yapmanız gerekiyor. Araçlar kısmında işte burada kazma, matkap, ustabaşı kaskı vesaire bunların hepsini maksimum seviye yapmanız gerekiyor ki kazanç sağlayabilirsiniz. Saatlik gelirimiz de bizim sekiz bin üç yüz otuz dokuz bronzmuş. El arabasında bu mesela beş bin, yirmi bin, elli bin ve oto. Bu el arabası kapasitesini arttırıyor. Şöyle gösterecek olursam mesela el arabası kapasitesimiz bizim beş yüz bin. Bunu otomatiğe aldığımızda işte şu bar dolsa bile toplamaya devam ediyor. Burada arkadaşlar kısmında yönlendirme yaptığınızda burada size ekstra bronz veriyor. Oyunun temel mantığı bronz toplayaraktan gelişim sağlamak, madenler kısımlarını geliştirmek. Mesela yedinci madene ulaştığımızda ise bizim gümüş para kazanıyoruz. Parayı nasıl çekeceğiz? Şimdi öncelikle, e, şuradaydı. Takas kısmına giriyoruz. bir milyon gümüş para iki tona eşit. Yani iki tonda altı buçuk dolar desek on üç dolar falan yapıyor. Şimdi kısa vadede bunu yapmak mümkün değil. Ama uzun vadede hani geliştirdikten sonra buraları bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Ancak Goblin Mine Game ekibi tarafından bir yazı paylaşılmıştı. Hani tutmak mı satmak mı diye. Tutmak daha fazla kazançlı olacağı söyleniyor. Mesela bizim burada dört yüz elli üç bin iki yüz otuz beş gümüş paramız mevcut. Bu gümüş paraları tuttuğumuz takdirde listeleme yaptığında iki ton değil de belki de on ton yapacak. Burada keşif seferi var. Keşif seferinizde bronzlarınızı göndererekten örnek veriyorum mesela en son ne yapmışız? kırk sekiz saat bir milyon göndermişiz, iki milyon almışız. Burada elli katına kadar veriyor. Maksimum bir milyon gönderebiliyorsunuz. Şunları yapmayın. Bunlar da on dakikalıklar, bir saatlikler ve altı saatlikler ödemiyor. Burada zaten çarpanları mevcut. Mesela yirmi dört saatte yüzde otuz bir buçuk kazanç, yüzde kırk dört üç x, yüzde yirmi beş x, yüzde beş on x vesaire diye. Burada da yüzde sıfır nokta bir ihtimalle elli x alabiliyoruz. Ben yirmi dört saatlik ve kırk sekiz saatliği gönderiyorum. Oyunlar kısmı var. Burada kumar. Mesela V I P var. V I P'te de işte sayıyı buluyorsunuz. Sayıyı biz grubumuzda paylaşıyoruz. Oynayacak arkadaşlar olursa sorduğunuz takdirde. Bugünün sayısını bilmiyorum. Bomba kısmı var. Örnek veriyorum, mesela burada madenler var. İki madende mesela bir nokta üç çarpan veriyor. İkinci de şöyle göstereyim. on x yaptık. Mesela altmış binle başladık. Şimdi burada bombalar var. Mayın tarlası diye bir oyun vardı eskiden. Ona benziyor. Mesela elli bine doksan dört bin sekiz yüz istesek alırız. Mesela şunu da açtık. yüz altmış iki bin altı yüz. Şunu da açtık. iki yüz seksen sekiz bin. dört nokta sekiz gördün mü? Çık. Mesela patlatalım bir tane. Patlamadı, patlamadı. Patladı. altmış bin gidiyor. Mesela burada bunları bulmanız gerekiyor kısacası. Bunu bulduğunuz takdirde patlıyor. Bu kumar. Bir de Morales var. Örnek veriyorum işte. seksen geldi değil mi? Geleci, buradaki gelecek sayı seksenden büyük mü küçük mü olur diye oran açıyor. Eşitle de doksan altı çarpan veriyor. Mesela hatta ve tuhaf var. Şu tekti galiba, tek sayı. Yok, çift sayı. Hatta çift sayı, tuhaf da tek sayı. Mesela buradaki tek sayı gelirse mesela elli üç, elli bir vesaire kazanıyorsunuz. Şöyle yapalım. Tek geldi. Kaybettik. Çifte bastık çünkü. bir doksan yedi oranla. Ha, bu kumar. Bunda paranızı yersiniz. Hani bunları çok önermiyorum. Hani gelişmek istiyorsanız burada birinci taraftan madenleri açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra işte otoyu al, otoyu alın. Hani sürekli gir çık yapmanıza gerek yok. Mesela dokuz, bu yirmi milyonmuş. Kısacası Goblin Mine Game böyle. Ödeme yapıyor. Ödeme alan arkadaşlarımız var. Takas kısmına geldiğinizde bir gümüşün değeri şu an iki dört altı sıfır nokta iki tona eşit. Yani bir milyon iki tona eşit. Cüzda, cüzdana, cüzdan bağladığınız cüzdana çek dediğinizde bir milyonu takas ettiğinizde iki ton ortalama üç ila beş saat arasında geliyor. Bilginiz olsun. Airdrop yakında. Airdrop'ta da işte dediğim gibi mesela şu dört yüz elli üç bin örnek veriyorum on tona eşit olabilir listelendiğinde. yirmi tona eşit olabilir gibi. Burada bronzlar geliştirmeye yarıyor. Silver Gold da yakında diyor. İşte airdrop dağıtımında belli olacak. Yönlendirme yarışları vesaire var ama buralara biz katılmıyoruz. Yol haritası buradan bakabilirsiniz. Onun dışında söylenecek pek bir şey yok. Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Telegram airdroplarından ödeme yapan bir proje Goblin Mine Game. Hoşça kalın, dostça kalın.